Ee, öncelikle bu videoyu neden çektim? Ee, isteyen istediği ticareti yapabilir. Yani online ticaret bana göre daha mantıklı. Ben online yaparım dersin, der, diyor olabilirsin eğer. Okey, onu yap. Ee, ancak bazı arkadaşlar, online ticaret yapanlar, işte çeşitli şeyleri var ya dünyanın e, en büyük böyle büyükleri efendim online e, satış sitelerine üye oluyorsunuz, dükkan açıyorsunuz falan, işte oradan satışlar falan yapıyorsunuz. Bazen sunumlarımızda da bize denk geliyorsunuz, konuşuyoruz, tanışıyoruz, görüşüyoruz. Ve oradan şey olabiliyor. Ya e, işte ben bu e, işte e, şeyi e, e-ticaret mağazamı efendim şey yapabiliyor muyum? Reklam çıkabiliyor muyum? İşte sistemde yayınlayabiliyor muyum bunları vesaire vesaire. Bu konuyla ilgili gerek e, yani sadece bizim değil, e, network marketing şirketlerinin genellikle bir kısıtlaması vardır ve online ticaret yap- yapmayı tercih eden arkadaşlar diyor ki ya o zaman diyor olmaz diyor. Ee, <laughs> şimdi aslında aslında şöyle bir soru sorsa olay olay, olay çok kolaylaşacak. Ee, bu network marketing ticaretinden ben nasıl para kazanabilirim? <laughs> Çok basit soru. Ee, bu soruyu genellikle insanlar e, sormuyor. Hele hele e, şey böyle online ticaret yapan arkadaşlar da sağ olsunlar. E, çok akıllılar gerçekten. Hepsi çok çok zeki, pırıl pırıl zekaya sahip insanlar. E, konu eğer paraysa e, önce işin erbabına bir e, şeyi sormak lazım. Yani bu işten ben nasıl para kazanabilirim? Bana bunun senaryosunu anlatır mısınız? Projeksiyonunu gösterebilirsiniz. Ben olayım gösteririm, başka birisi olsun gösterir. Yeter ki karşınızda bir profesyonel olsun. E, gösterir her şeklinde. E, ama bakın e, düştükleri bazı şeyler var, hatalar var. Diyor ki ben bu ticareti yapmak, e, ben diyor bu network marketingi yapacağıma diyor e, işte online ticaret yaparım. E, daha iyi diyor benim için diyor. Artıları var, eksileri var. E, o konuyla ilgili amacım hiçbir şeyi e, efendim e, şeye böyle ön plana çıkartmak değil. E, network marketingin artıları eksileri kendi içinde, online ticaretin artıları eksileri mutlaka var. Onu teraziye siz koyacaksınız. Siz karar verirsiniz ama birkaç tane notum var. Sizlerle paylaşmak istediğim o notlarımdan e, yani bir şey e, dikkatli dinlerseniz eğer e, hayatınız hayatınız daha da güzelleşebilir. Şimdi e, neydi videonun başlığı? Online ticarette. Ya ben her ürünü satarım. E, her ürünü satmak daha mantıklı geliyor bana. E, böyle sadece birkaç tane ürüne odaklanıp ben nereden adam bulacağım vesaire. Yanılgıdır arkadaşlar bu. E, ins- anlamadığınızdan dolayı bu yanılgının içerisinde oluyorsunuz. Anlamıyorsunuz çünkü. İyi anlamanız lazım. Ne dediğimizi e, iyi araştırmanız lazım. Öyle yarım saatte bir baktım ettim ee, falan deyip böyle bu iş bana göre değil, bu dedikleri gibi falan deyip giderseniz eğer network marketingi yapmamanın, bu ticareti inşa etmemenin maliyeti daha büyük olabilir hayatta size.
Olabilir diyorum. Ee, yapmanın da mutlaka kendine göre maliyeti olabilir ama yapmamanın da bir maliyeti olabilir. Sırf e, yanlış anladığınızdan dolayı, sırf bir yanılgı içerisinde olduğunuzdan dolayı bu e, olabilir. Şimdi online ticaretin e, online ticaret büyüyen bir dünya. E, ve birçok girişimci için tabii ki cazip. Yani e, kendisine e, sitelerde işte dediğim gibi o uluslararası global sitelerde dükkan, mağaza açıyorsunuz ve oradan para kazanıyorsunuz ya da kazanıyorlar. Ancak bu alanda başarıya ulaşmak için doğru stratejiler belirlemek e, önemli. Ben işin çok uzmanı değilim ama en azından en azından en azından neydi? Bu işin bu işin dünyadaki herhalde otoritelerinden birisi olarak kabul edilen neydi bizim kitabımızın ismi? Russell Brunson. Arkadaşlar, Yeni Nesil Pazarlama Uzmanından Sırlar. Russell Brunson kitabında e, bunu şey yapıyor, e, işliyor. Yani e, eğer her ürünü satarım, her ürünü satabilirim mantığıyla hareket ediyorsanız bu düşünce sizi çok büyük bir rekabetin ortasında yapayalnız bırakabilir. Dikkat edin. E, bugün başarı, e, başarılı girişimciler e, niş pazarlar ve niş ürünler üzerine odaklanıyor ve sürdürülebilir gelir elde etmeye odaklanıyorlar. E, işte yani e, neden ve nasıl e, e, bu yaklaşıma e, yönel, yönelmeniz e, gerektiğine dair böyle birkaç sizinle işte not paylaşayım. Her ürünü satma e, yaklaşımının riskleri vardır. Her ürünü satarım. Şimdi bir, bir defa aşırı rekabet. Yani geniş ürün yelpazesi sunmak büyük oyuncularla rekabet etmek anlamına gelir. Ancak e, bu büyük firmalar daha geniş bütçeler ve daha geniş ya da büyük ve büyük balıklar diyelim piyasadaki e, şeyler e, fillerin altında ezilebilirsiniz yani. E, daha bütçeleri yüksektir. Daha etkili pazarlama stratejileri vardır. E, ve sizi hızla oyunun dışına itebilir. Rekabete dikkat. İki. Hedef kitle belirsizliği. Yani herkese hitap etmek demek aslında kimseye e, özel değilim e, anlamına geliyor. E, belirgin bir hedef kitleniz olmadığında müşterilerin, müşterilerin sizin markanızı tercih etmeleri için bir e, nedenleri de olmaz. üç. Kaynak israfı. Yani geniş bir ürün portföyü, e, portföy demeyin de portföyü, ha şimdi oldu. Portföyü yönetmek, geniş bir ürün portföyü yönetmek e, zamanınızı ve paranızı e, böler. Yani kaynakları bölmüş olursunuz. Bu kaynaklar size uzun vadeli gelir sağlayacak e, daha odaklı bir iş modeline yönlendirilebilirdi mesela. dört. E, düşük e, tutundurma oranları. Her e, ya YouTube'da e, şey kayıt oluyor mu? E, Var mı? Size bir ses kontrolü yapacağım. Tamam. Tamam oluyor. Ee, ne dedik? dört. Düşük tutundurma oranları. Yani retention rate. Low retention rate. Her ürünü satmaya çalıştığınızda müşterilerinizi uzun vadede elde, e, elde tutma ihtimaliniz düşer. Çünkü müşterilerle güçlü bir bağ kuramazsınız. Bugün artık dünyada, yeryüzünde birçok ünlü, Amerika, Alman, bilmem ne farklı ülkelerin böyle en ünlü markaları artık müşterileriyle daha farklı bir bağ kurma ve müşterilerini eğitme gibi eğitim, onlara eğitim vererek bağ kurma e, şeyine giriyorlar. E, aksiyona girmiş durumdalar. X bir marka, işte Alman diyelim otomobil markası e, müşteri şeyini yani tutundurma, retention, yani yeter ki benim müşterim olarak kalsın, başka bir markanın müşterisi olmasın daha sonra e, diye e, eğitim programları falan e, yapmaya başladılar. Son yıllarda bunu takip edenleriniz varsa gözlemliyorsunuzdur. E, kaynaklarınızı niş bir ürüne yatırmanın e, gücüne e, gücünü e, hafife almayın arkadaşlar. Niş bir ürüne. Her ürünü satmak için harcadığınız çabayı ve zamanı niş bir ürünün düzenli tüketimine ve niş bir kitlenin sadakatine odaklarsanız eğer işinizin sürdürülebilirliğini arttırabilirsiniz. E, bu yaklaşım size bazı avantajlar sağlar. Bir, bir defa düzenli tüketim avantajı. Seçtiğiniz niş ürün insanların düzenli olarak ihtiyaç duyduğu bir şey olduğunda, örneğin işte e, gıda takviyeleri, ürünleri vesaire, cilt bakım ya da ne bileyim başka bakım ürünleri vesaire, tekrar eden e, satışlar sağlarsınız. E, yani milyon tane, milyar tane farklı farklı müşteriye e, sürekli olarak satma arayışından sıyrılmış olursunuz. Rekabetin dışına atarsınız kendinizi ve bir kişiye bir kez satış yaptığında aslında ömür boyu artık senin müşterindir ondan sonra. E, yani şey ne dedik? E, tekrar eden satışlar sağlıyorsunuz. Yani bu da e, bir defaya mahsus satış yerine dediğim gibi sürekli bir gelir akışı, nakit akışı oluşturur size. Bir tane müşteriniz var, niş bir alanda bir ürününüz var. O niş alan, niş e, ürünün e, hedef kitlesi, hedef kitlesinden bir tane müşteriniz oldu. Kullandı, mutlu müşteri, tutundurma, eğitimle destekliyorsunuz. Kullanmaya devam ediyor. Ve sürekli tüketilebilir bir ürün. Ay, bir ay boyunca kullanıyor ya da belli periyotlarda tüketiyor. Ve direkt otomatik alım talimatı sayesinde tekrar tahsilat, ürünle para yer değiştiriyor. Ve sürekli olarak gelir elde ediyorsunuz.
İki. Sadık müşteri kitlesi. Niş bir kitleye odaklandığınızda o kitleyle daha derin bir bağ kurarsınız. Bu da müşteri tutundurma oranlarınızı, yani dediğim retention rate'inizi arttırır. Sadık müşteriler hem sizi tercih eder, hem de çevrelerine tavsiye etmeye başlar. Üç. Daha verimli zaman yönetimi. Geniş bir ürün portföyü yönetmek yerine tek bir ürün ya da birkaç niş ürün için daha etkili pazarlama, lojistik, e, müşteri hizmetleri, e, deneyimleri sunabilirsiniz. Yani e, bu işinizi daha az karmaşık hale getirir ya da işinizi daha da basitleştirir ve verimliliğinizi arttırır. Niş pazarda başarılı olabilmek için dört tane temel strateji paylaşacağım sizlerle. Bir, tek bir ürüne veya az sayıda ürün grubuna odaklanın. Her şeyi satmak yerine niş bir ürün ya da ürün grubun, bir ürün, minik bir ürün grubunda uzmanlaşın. E, atıyorum yani örneğin yalnızca işte ne olsun, işte vegan e, protein barları örnek veriyorum, işte doğal bebek bakım ürünleri ya da işte e, el yapımı işte e, deri çantalar. Sallıyorum tamamen, örnek veriyorum. İki, belirli bir hedef kitle belirleyin. Ürününüzü düzen, yani az önceki çanta örneği şeye, düzenli tüketime pek örnek değil biliyorum. E, ancak düzenli tüketime konu olan bir niş ürün bulabilirseniz eğer hayatınızın sonuna kadar, tırnak içinde söylüyorum, yırtarsınız. E, hani yırttım dersin, der, derler ya, o anlamda söylüyorum. İki, belirli bir hedef kitle belirleyin kendinize. Yani ürününüzü düzenli olarak kimlerin kullanacağını analiz edin. Örneğin e, işte ben örnek olarak veriyorum, işte e, çevre dostu e, satın alan insanlar, çevre dostu ürünleri satın alan insanlar, işte ne bileyim fitness tutkunları, ne bileyim ya da işte işte glutensiz beslenen bireyler örnek veriyorum. Yani gibi böyle spesifik grupları hedefleyip para, arkadaşlar e, işin uzmanları Russell Brunson kitabında da anlatmış onu. Diyor ki para niştedir. Para niştedir ve tutundurma, retention, tekrar sipariş eşittir tekrar gelir. Aynı müşteriden ömür boyu para kazanıyorsun. Ee, aynı müşteriden e, aynı müşteriden ömür boyu para kazanıyorsun. İki tane müşteriden, aynı iki müşteriden ömür boyu, aynı on müşteriden ömür boyu para kazanıyorsun. Yeter ki mutlu müşteri deneyimi olsun. Üç. Düzenli kullanım ve tüketimi teşvik edin. Ürününüzün bir alışkanlık yaratmasını sağlayın. Alışkanlığa dönüşmeli. Ee, örneğin işte aylık abonelik sistemleri. Ee, şeyler var ya, operatörler olsun, ne bileyim şeyler olsun, dijital şeyler, kanallar, hani bildiğimiz şeyler, e, aylık abonmanlıkları var gibi. Düzenli kullanım hatırlatmaları işte ya da e, sadakat programları sunabilirsiniz. Eğitim buradaki en önemli şey. Unutmayın, bu işteki e, En büyük en büyük ürün arkadaşlar, en büyük ürün eğitimli bir e, eğitimli bir müşteridir. En büyük ürün, en iyi ürün, en karlı ürün eğitimli, eğitimli, sadık, sadakat oranı yüksek müşteridir. Unutmayın, network marketing işinde. Dört, tutundurma oranlarını arttırmaya odaklanın. Müşterilerinizin sizden tekrar tekrar alışveriş yapmasını sağlamalısınız. Yani yeni müşteri e, kazanmaktan e, belki de çok daha karlıdır tutundurma. Aynı müşteriler, aynı on bin kişiden oluşan bir müşteri, bir e, abonelik ağınız var diyelim ki. Yani yenisini bulmak o kadar kolay bir şey değil ama mevcutlara tekrar tekrar e, eğitimle e, alışveriş yapmalarını sağlarsanız eğer, e, dediğim gibi müşteri kazanmaya çalışmaktan çok daha verimli olabilir bu. Bu nedenle müşteri memnuniyetine yatırım yapın her zaman. Yani geri bildirimlere açık olun ve kişiselleştirilmiş işte ne bileyim kampanya tarzı bir şeyler falan her zaman sunabilirsiniz. Niş pazarların avantajları var. Şunlar, e, daha az rekabet, daha dar bir kitleyi hedeflediğiniz için rekabet oranı düşer. Hele hele başkaları da ee, falan diyorsa ben onu satacağıma e, gider orada e, trilyon tane ürün var onları satarım trilyon tane kişiye diyenler varsa siz daha da rahat edersiniz. Daha yüksek kâr marjı var. Özelleşmiş ürünler, niş ürünler genellikle daha yüksek e, fiyatlarla satılabiliyor. Niş ürünler çünkü. Daha sadık müşteri kitlesi vardır. Yani uzmanlığınız ve odaklanmış hizmetiniz sayesinde daha fazla güven kazanırsınız müşterileriniz nezdinde. E, sürdürülebilir gelir. Yani düzenli tüketim alışkanlıkları ve şey e, sadık e, müşteriler sayesinde geliriniz süreklilik kazanır. Kullandı, bitti, tekrar kullanım, tekrar sipariş. Bitti, bir aylık kullanım ya da neyse belli periyotlarda bitti, tekrar otomatik e, sipariş. Sonuç, toparlayalım. Her ürünü değil, doğru ürünü satın. Her ürünü satmak için sarf edeceğiniz efor, zaman ve kaynakları niş bir ürün ve düzenli tüketim sağlayan bir kitle üzerine e, odaklayabilirseniz online ticarette sürdürülebilir bir gelir yaratmanın e, belki de kapısını aralamış olursunuz. Dünyada trend olan e, bu yaklaşım, niş dediğimiz pazarlar artık trend olmaya başladı. Görebilen için çok önemli. Sadece kısa vadeli kazançlar e, sağlamaz. Yani aynı zamanda müşterilerinizle güçlü bağlar kurarak uzun vadeli başarılı başarı e, sağlar. Unutmayın, yani her ürünü satmak sizi rekabetin içinde boğar. Doğru niş ürünü ve kitleyi hedeflerseniz, oraya sondaj yaparsanız direkt, hani böyle sondajlar vardır ya böyle <clears throat> yerin iki yüz metre üç yüz metre derinliğinde E, ve kitleyi de e, şey niş ürünü ve kitleyi hedeflemek sizi e, çok ciddi başarılara taşıyabilir. Konuyla ilgili yorumlarınızı e, yapabilirsiniz videonun altına. Videonun açıklamalar kısmını e, göz açıklamalar kısmına göz gezdirmeyi unutmayın. Orada sizler için faydalı olan bazı bilgilere ulaşabilirsiniz. E, aklınızda olsun. Bu arada Udemy, Udemy kanal, kanalda demeyeyim de Udemy var ya, Udemy diye yazılıyor. Udemy eğitimlerime de bir göz gezdirin arkadaşlar. E, bir bakın, işinize yarayabilecek e, şeyler olabilir orada. Ne derler? E, eğitimler de olabilir. Üç tane eğitim var şeyde, Udemy'de. Görüşürüz. E, kendinize